Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pasta lezzetinde harika bir tatlı tarifi hazırladım. Öncelikle karıştırma kabına 2 tane yumurta alıyorum. Bir su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ekliyorum. Ve bu ikiliyi bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Mutlaka iyice çırpmanızı tavsiye ederim. En az 5 dakika çırpmanızı öneriyorum. Ne kadar iyi çırparsanız kekleriniz kesinlikle, tatlılarınız yumurta kokmayacaktır. Bu önemli bir püf noktasıdır. İçerisine bir çay bardağı süt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm 125 mililitre. Tel çırpıcı ile çırptıktan sonra unu eleyerek kullanıyorum. Öncesinde 2,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakaoyu da mutlaka eleyerek kullanın arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi topaklanmalar çok fazla oluyor. Kakaoyu eledim ve unu da eliyorum. Mutlaka eleyerek kullanın. Elendikçe havalanacak ve daha güzel kabaracaktır. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekledim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. Lütfen kontrollü ekleyin çünkü çok akışkan bir kıvamda olması gerekiyor. Kek kıvamından bir tık akışkan olacak arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Şöyle iyice tel çırpıcıyla çırptıktan sonra gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Aynı ıslak kek yaptığımız kek kıvamında olması gerekiyor. Kalıba tereyağı ile yağladım. Ben tart kalıp kullandım. Şöyle güzel bir şekli olması için. Dilerseniz normal kek kalıplarında da yapabilirsiniz. Borcamda da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Mutlaka yapın, deneyin. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Şöyle kek kalıbının içerisine aldım. Birkaç kez yere vurduktan sonra 170 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Evet, kekim pişti. Şöyle sadece 2 yumurtayla hazırladık. Tart kalıplarında 2 yumurta yeterli geliyor arkadaşlar.
Biraz ılıdıktan sonra hemen ters çeviriyorum ama yine de gerçekten çok sıcak. Çünkü döküm bir kek kalıbı olduğu için sıcaklığını uzun süre koruyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel çıktı. Bakar mısınız? Yumuşacık. O kadar sünger gibi ki sizlere anlatamam. Keki soğumaya bırakıyorum. Ben de kremasını hazırlıyorum. 2 su bardağı süt ve 1 paket çikolata sosu. Çikolata sosu 128 gram olandan kullandım arkadaşlar. 125 gram da kullanabilirsiniz. Şöyle iyice çırpıyorum. Daha sonra ocağın altını açarak pişirmeye bırakıyorum. Elinizi kesinlikle tencereden çekmeyin. Aksi halde dibine tutacaktır. Koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, sosun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Soğumaya bırakıyorum. Kek soğumuştu. Üzerine süt ilave ediyorum. 1 su bardağı süt ekledim. Sütünü ekledim. Eğer daha çok ıslak ıslak seviyorsanız miktarı arttırabilirsiniz. Çünkü kek o kadar yumuşacık ki ben çok fazla erisin istemedim. Üzerine sosunu ilave ediyorum. Sosu hafif ılık arkadaşlar. Soğuğa yakın ılık. Kesinlikle sıcak olmasın. Aksi halde hamur olur. Bir gün buzdolabında beklettim. Bekletmenizi öneriyorum. Bekledikçe daha lezzetli oluyor ve kıvamını daha güzel tutuyor. Şöyle tart pastamızın son dokunuşlarını yapıyorum. Antep fıstığı ile süslüyorum. Dilerseniz boş, dilerseniz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Kakao ve Antep fıstığına ben çok yakıştırıyorum. Hem renk olarak hem de lezzet olarak. Son olarak da pasta süsüyle şöyle güzel bir dokunuş yaptım. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle bir dilim alarak sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir saatin içerisinde koca bir pasta hazırladık.
Videonun başında belirttiğim gibi dilerseniz borcamda, fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Yalnız malzeme listesini arttırmanız gerekiyor. 4 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, diğer süt ve sıvı yağı da aynı şekilde su bardağı ölçüsüyle hazırlamanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, harika bir pasta yaptık sizlerle birlikte. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle keki ıslak ıslak, üzerindeki harika bir sos yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Şöyle bir de servise alarak çatalla sizleri daha yakından göstermek istiyorum. Hatta bu tarifimizi doğum günü partileriniz için de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten lezzeti çok güzel oluyor. Şiddetle yapmanızı tavsiye ederim. Bir de çatalla şöyle yakından göstermek istiyorum. Nasıl yumuşacık, nasıl ağızda eridiğini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle en yakından. Biz çok seviyoruz. Sizlerin de çok seveceğinden eminim. Ne kadar lezzetli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.